Sayın Begüm Kaçmaz Sunay efendim, değil mi?
Evet.
Onu ekleyelim. Cüneyt Bey, saygılarımızı iletelim. Eşiniz beyefendi.
Evet. Ben de saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Kendisini buraya davet etmek istiyorum. Gelir mi yarışmaya?
Ee, siz çağırınca artık gelir.
O zaman şöyle yapacağız. Siz dokuz bini aşacaksınız bugün.
Tamam.
Tamam mı? Cüneyt Bey'i çağıracağız.
Tamam, anlaştık. Şimdi siz çağırdınız, zaten gelmemesi ayıp olur artık.
Olmaz.
Olmaz yani.
Yoksa dokuz bine siz ulaşamazsınız. Yani sekiz bin dokuz yüzde bile bitse efendim normal yollarla başvurmasını isteyeceğiz.
He, tamam.
Kendisini biz V I P çağıracağız. Siz eğer ki dokuz bini aşarsanız.
<laughs> Evden aldırmalı falan.
Evden aldırmalıya söz veremiyorum. Yani beni bile aldırmıyorlar evden de bir, bir şekiller yaparız.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Olur mu? Anlaştık. on dört tane de sorumuz var efendim. sekiz tane harf alırsak dokuz bini rahatlıkla yakalarız. Zaten ortak konular var. dört harflerde çok rahat edeceksiniz. Kısaltmadır ilki. İkincisi de ilçelerimizi sorduk.
Hı hı.
Hem de eş sesli olarak şu kelimeyle de bağlantısı vardır diye ipuçları verdik.
Hı.
Şunun içerisinde bir altı harfli var, ürktüm. Bir de dokuz harfli. Gerisi hiç harf almadan cevaplanır gibi geliyor.
Ortak konu ne?
Ortak konumuz işte odur. İlçeler ve kısaltmalar.
Hı. Tamam.
Dört harfliler onlar. Hatta gelsin mi hemen?
Gelsin.
Hadi şu kısaltmayla başlayalım. Daha önce duymamış olsanız bile siz de kısaltabilirsiniz. Atatürk Araştırma Merkezi'nin kısa adı.
A, A, M değil.
Daha böyle hani yani sahip çıkan bir isim düşünün.
Atam değil.
Nedir?
Atam.
Olsa olsa atamdır. Pratik zeka. İşte bu kadar.
O zaman şöyle dövmemi göstereyim ben.
Oo, maşallah. Zaten, zaten yani çok uğraştırmazmış sizi, anladık.
Atam.
İkincisine geçiyoruz, yine ortak konu. Bu sefer ilçeler. Görelim. İzmir'in adı bir noktalama işaretiyle eş sesli olan ilçesi. İzmir'in bir ilçesi aynı zamanda bir noktalama işaretinin de adı. Eş sesli olarak.
Hmm. Noktalama işaretinin adı.
Hem bir noktalama işareti, bir dil bilgisi işareti, hem de İzmir'in ilçesi.
Allah Allah.
Köftesi meşhurdur.
Buca falan değil.
Zaten köftesi meşhur olmayan İzmir ilçesi yok da.
Köftesi meşhur.
Bir harf alalım mı?
Alalım, harf alayım.
Aldık bir harf. T ile başlıyor. Noktalama işareti tike değil.
Tike miydi? Değil.
Değil, değil, değil.
Hmm.
Ama bir harf değişik.
Teke değil.
Teke değil. Değil, değil, değil.
Taka değil. Aa, ne ya?
Taka da değil. İlla o sessiz harfi tutacaksınız orada.
Ah, tire.
Tire biraz uğraştırdı. Ama puanı orada bırakmadık. İyi yaptık. yedi yüze ulaştık. Bir dakikadan fazlasını harcadık. Çok güzel alışveriş değil ama şimdi toparlarız. Merak etmeyin, beş harfli cevaplar çok basit. İşte geliyor ilki. Çeşitleri talaş, muska, puf, saç.
Börek.
Ne deriz bu hamur işine? Börek.
İkincisi de çok kolay. Yalnızca laf kalabalığı yapılmış. Buyurun. Bir uçağın havada durmasını sağlayan taşıyıcı aerodinamik güçlerin etkilediği yatay yüzeye kanat deniyor efendim.
Kanat.
Dikkatinizi çekerim. Begüm Hanım tecrübesini konuşturuyor. Bakın hemen süreyi tedavi etti. iki dakika kırk iki saniye var. dört soru geldi geçti. İşte altı harfli cevapların kolay olanı. Bir şeyi, bir olayı olduğundan büyük veya çok gösterme mübalağa.
Abartma.
Mübalağa, abartma, sığmaz ki abartma.
Evet.
Güzel başladı da eki mi değiştirsek?
Abartma. Abartı.
Abartı. iki bin üç yüz kasa. iki bin dokuz yüz olur mu? Olur. Ama burada bir harf alırsanız ben çok üzülmem açıkçası. Görelim efendim. Muhasebeci sözünün Türkçe kökenli karşılığı çok yaygın kullanılmıyor. Bir süper kahraman ismine benziyor.
Harf alayım.
Belki ondan dolayıdır.
Hmm. Sayman.
Ne olabilir?
Sayman.
Sayman beş yüz puan. iki bin sekiz yüz. Evet, bizi yedi harfli cevaplar üç bin puanın üzerine taşıyacak. O net bir şekilde belli oldu. Tek kelime, sonuna almış ekini, ne işi yapıyorsa o ekini.
C C.
Bravo. Sokak jargonunla dirsek temasında hayır diyor kaynaklar ama ben olsam düpedüz argo derdim. Buyurun. İşsiz, güçsüz, bedavadan geçinen kimse.
Bedavacı değil.
Değil.
Beleşçi.
Gelin bir harf alalım.
Harf alayım.
Böyle biraz çünkü eski argo.
Ee, otlakçı değil.
Yani eskiden beri kullanılan bir kelime değil. İşsiz, güçsüz, bedavadan geçinen. Yani böyle yalan söylemeyi, uydurmayı alışkanlık haline getirmiş. Aslında daha geniş, koca bir paragrafa ihtiyacı var tanımlama için.
Harf alayım. Bir tane daha alayım.
Buyurun. Yani gerçekten değil hareketleri.
Ee, hay.
Hani olsun diye yapıyor gibi.
Allah Allah.
Yalandan bütün hareketleri.
O var da değil.
Değil. Çalışıyor musun?
Sürem gidiyor.
Çalışıyorum. Nokta noktadan işler buluyorum. Nokta noktadan.
Nokta noktadan. Aa.
Hani Yılmaz Erdoğan'ın bir oyunu ve aynı zamanda kitabıdır. Nokta noktadan gerçeküstü konuşmalar, buyurun.
Bir harf alayım.
O zaten ek kısmı.
Şuradan geldi.
Tüh.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istiyoruz. Y'nin yanındaki mi? Gelmedi ya. Tüh.
Aa, haybeci.
Nedir?
Haybeci.
Çok zorladı.
Süre kaybettim.
üç bin yüz yaptı kasayı. Hali hazırda dokuz bin iki yüz puana çıkabilecek durumdayız. dokuz bin iki yüz de güzel olur.
Ama süreyi çok yedim değil mi?
bir dakika on saniye kaldı geriye. yedi tane soruya cevap vereceğiz. Hızlandığınız zaman hızlanıyorsunuz. Bakın börek, kanat, abartı ne kadar hızlıydınız. Aynı ritmi yakalarsak o süre dert olmaz sizin için. Hiç merak etmeyin. O konuda rahat olun. Bakın ikinci yedi harfli cevap da doğru söylediğimin ispatı olacak. Bir şeyin yapılmasını, gönderilmesini, getirilmesini isteme, ısmarlama.
Ismarlama.
Ne verme?
Sipariş.
Nedir efendim?
Sipariş.
Tertemiz yedi yüz. Aynı şekilde devam ediyoruz. İvmemizi daha da yukarıya taşıyoruz. Buyurun, iki kelimeden oluşuyor. Sekiz harfli bir cevap.
Hı, iki kelime.
Evet. Sinemada filmin baş kahramanıyla çekişen şer odaklı karakter. İki kelime. Evet.
Kötü adam.
Nedir?
Kötü adam.
Kötü adam. sekiz yüz daha.
Önder Somer gibi. Önder Somer gibi.
Önder Somer gibi, evet. <laughs> Tek kelimedir. Sekiz harflidir. Bakın şöyle sorulmuştur. Yasal olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Talim Terbiye Kurulu'na bağlı olan okul dışındaki öz...
Dershane.
Nedir?
Dershane.
Çok güzel. İşte bundan bahsediyordum. beş bin dört yüz puana ulaştı kasanız.
Süreyi mi şu anda kalan sorular için?
Şu anda kırk beş saniyemiz var. Benim size soracağım beş tane soru, özür dilerim dört tane soru kaldı. Soru başına on saniyeden fazlası var. Gayet iyi biliyorsunuz ki durdurduğunuz zaman otuz saniyeniz daha var.
O çok şey heyecanlı oluyor. <laughs> Onu çok sevmiyorum.
Olsun, biz severiz heyecanı. Rica ederim.
Geriliyorum orada.
Pek ihtiyaç duymayacaksınız bence. Şu mesela tek kelime, alt anlamlarından birini kullandık. Yine böyle bitirim ağzı gibi. Yani haybeci kadar değil tabii ki de.
Tek kelime. Hı hı.
Bir bakalım. Kafa tutarak karşı gelmek. Tek kelime.
Diklenmek mi?
Ne dersiniz?
Diklenmek.
dokuz yüz puan kazandı. Bir birleşik kelimedir. İki kelime yan yana gelir. Dokuz harfli tek bir kelime oluşturur. Şu saymana benzer bir yapısı vardır. Batı kökenli bir kelime var, eş anlamlısı. O daha yaygın kullanılıyor bundan.
Hmm.
Olsa olsa ne olur deyip işin içerisinden sıyrılabileceğimiz bir soru. Bir birleşik kelime olduğunda ne olur unutmayalım. Buyurun soruya geçelim. Diyor ki ampermetre. Bu cihazın Türkçe kökenli karşılığı nedir?
Ne ölçer?
Çok güzel, çok güzel. Ne ölçer?
Ee,
Amper.
amper ne ölçer?
Amper düştü.
Ee, volt, voltaj değil, amper.
Hı, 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 hı. Türkçe olmalı, Türkçe olmalı.
Ee, akım.
Nedir?
Akım ölçer.
Oldu bu iş hem de hiç harf almadan.
Zannediyorum ki son iki soru geriye kalan yirmi iki saniye ile hem de hiç harf almadan, evet on harfli cevaplar çok rahat cevaplanır bunlar.
Son iki soru.
Buyurun, iki kelimeden oluşuyor, mastarla bitiyor.
İki kelime.
dokuz bin iki yüzün peşindeyiz. Gerekmek, icap etmek.
Ee,
Bulursunuz, bulursunuz. İcap etmek gibi iki kelimeden oluşuyor.
cevap etmek.
İcap etmekten daha yaygın kullanılıyor. on saniyemiz kaldı.
Aa, ama süre gidiyor. Harf alayım.
Bir harf aldık.
Harf alayım. Bir tane daha aldım.
İkinciyi almadık değil mi daha? Almadık değil mi?
Ee, lazım gelmek falan mı?
Ha gayret, lazım gelmek, lazım olmak.
Lazım olmak.
dokuz yüz puan. Tamam. Cüneyt Beyefendi'yi buraya V I P olarak davet etmemiz için bir harf daha alabilirsiniz.
Evet.
dokuz bini bulun yeter zaten. Kazanın kaybedin ondan bahsetmiyorum.
Evet. Tamam, onu V I P olarak getirtmek için bir harf.
Evet. Ama o harfi almazsak daha iyi olur.
İnşallah.
Değil mi? Çünkü bence basit soru. Lazım olmaktan çok daha basit soru. Tek kelimeden oluşuyor. Tek dert ne? Uzun.
Of.
Ben hızlı okumaya çalışacağım. Siz benden önce göreceksiniz. Cevabı bulursanız patlatın lütfen.
Tamam.
Beni beklemeyin. Buyurun gelsin. Adını Oğuz Türklerinin Avşar boyunun Şamlı koluna bağlı Harbendelu.
Harf alayım.
Niye aldınız onu ya?
Olsun.
Harbendelu oymağından alan bir zeybek yani.
Zeybek. Harmandalı. Ama işte sürem biter alamam falan. Korktum. Garanti gittim biraz.
Fark ettim. dokuz binin üzerine bir saniyede arttırdık. sekiz tane harf alıp iki saniye arttırmaya çalışacaklar. Alt limit en azından o olacak.
Evet.
Biraz hop oturup hop kalkın.
Tamam.
Anlaştık mı? Çünkü rakipler kuvvetli.
Tamam.
Begüm Hanım'a da hak ettiği alkışı verelim lütfen.